Şimdi koronavirüste gündem aşı, aşı adaletsizliği ve bazı ülkelerin gerektiğinden fazla aşı stoklaması. Bunu konuşacağız. İki kıymetli konuğumuz var. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan ve Profesör Doktor Celalettin Kocatürk. Her iki konuğuma da merhabalar diyorum. Hoş geldiniz C N N Türk ekranlarına.
Merhaba Fulya Hanım, Celalettin Hocam merhaba.
Merhabalar.
Şimdi
Merhabalar Mustafa Hocam. İyi yayınlar Fulya Hanım.
Şimdi önce şununla başlayalım isterseniz. Geçen günkü bir gelişmeden bahsedelim. Ee, Sağlık Bakanı e, Sayın Koca, Dünya Sağlık Örgütü'nün medya briefingine katıldı. Orada da iki önemli vurgu yaptı. Biri yerli aşıydı. Yerli aşı Ağustos-Eylül gibi bitecek dedi. Asıl önemli olan vurguysa şuydu: aşı adaletsizliği. Bunu konuşmak istiyoruz. Dünya genelinde halen yüz ülkede aşı yok. Bilim Kurulu üyesi Sayın İlhan, ne yapılmalı bu konuda? Dünya ne durumda, ne dersiniz?
Evet, ben de az önce tekrar kontrol ettim. Hatta yüzden fazla ülkede, yüz kırka yakın ülkede Fulya Hanım gerçekten aşı yok. Burada şöyle bir durum var. Aslında biz iki bin otuz yılı için Birleşmiş Milletler Kalkınma Hedeflerinde sağlıkta eşitsizliklerin engellenmesini konuşurken koronavirüs bize eşitsizliklerin nedenli fazla olduğunu gösterdi. Dünya Sağlık Örgütü'nün başlangıçta da biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesiyle beraber bir kafa karışıklığıyla yaşanmasıyla açıkçası dünyada da bir eşitsizlik gündeme geldi. Süreç şunu gösterdi maalesef. Özellikle elinde bütçeye sahip olan Amerika ya da Avrupa ülkeleri ihtiyaçlarından fazla aşıyı stoklarken kimi ülkelerde daha hiç aşılama başlamadı. Örneğin Afrika ülkelerinde, çoğu Asya ülkesinde, Güney Amerika ülkelerinde, üstelik buralarda da koronavirüs de yoğun olarak devam ediyor bildiğiniz gibi. Bu nedenle açıkçası geldiğimiz noktada elinde aşı fazlası olan ülkelerin bu aşıları diğer ülkelerle paylaşması gerekiyor. Tabii bunun yanında elbette bir ticari ürün olabilir aşıda ama sağlıkta ticareti ikinci planda düşünmek gerekiyor. Hele bir pandemi nedeniyle. Bu nedenle diğer ülkelerde de üretim ya da depolama, pazarlama gibi izinlerin de aşı üretimlerinde bulunan ülkeler tarafından verilmesi gerekiyor ki herkes aşıya ulaşabilsin.
Peki Sayın İlhan, neden ihtiyaç dışında fazla aşıyı stok yapıyorlar? Ee, yani bu aşıların e, ne kadar süre etki edeceğini biliyor muyuz? Yani ikinci bir sonraki dalgada tekrar kullanmak amacıyla mı?
Tabii.
Öyle bir durum söz konusu olduğunda bu stoklanan aşılar kullanılabilir mi? Yoksa başka maddi çıkarlar mı var? Yani neden stok yapıyorlar?
Şimdi hemen şöyle bir bilgi size paylaşarak gideyim. seksen beş tane aşı klinik geliştirme aşamasında, yüz seksen dört tane de faz öncesi çalışmalar halinde şu anda baktığımızda. Ve bunlar içerisinde de tek doz aşı olarak da kullanılabilecekler, iki dozda, üç dozda olabilecekler var. Ancak Fulya Hanım üç doz için sadece bir aşı var. Bu da zaten halihazırda kullanımda değil. Yani aslında iki doz yaptıktan sonra diğer aşıya ihtiyaç olur mu olmaz mı şu an bir fikir sahibi değiliz. Ama görünen o ki ilk aşının Ekim'de başladığını düşündüğümüzde altı ay ile dokuz ay kadar bir antikor yeterliliği söz konusu oluyor. O yüzden açıkçası bu ülkelerin biraz bencillik yaptığını söylemek mümkün. Tekrar bir doz daha yapmak gerekse bile örneğin bizim kullandığımız Sinovac'ta veya BioNTech'te, yani üçüncü doza dahi ihtiyaç olsa dahi açıkçası bunu da çok rahatlıkla tedarik edebileceklerini bu ülkelerin düşünüyorum. Daha bireysel düşündükleri nedeniyle bunları sakladıklarına inanıyorum.
Ee, Sayın Kocatürk, sizin de ben fikirlerinizi öğrenmek isterim konuyla alakalı. Şimdi fakir ülkeler aşı yok gibi bir durum söz konusu. O ülkelerin nüfusları yok sayılıyor belki de bir anlamda. Nasıl böyle bir duruma düşüldü? Ne yapılmalı? E, nedir sizin düşünceleriniz konuyla alakalı?
Ee, hepimiz biliyoruz ki salgından çıkışın tek yolu var. O da tüm dünyanın aşılanması. Tüm dünyanın mümkün olan en kısa sürede hem de aşılanması. Çünkü virüs giderek güçleniyor ve ilk başlayan virüsün e, şu andaki virüsle neredeyse çok daha farklı olduğunu söyleyebiliriz. Öngörüye bakarsak da bundan bir yıl sonra çok daha farklı bir virüs ortaya çıkacak ve çok daha güçlü e, gibi gözüküyor. Şu ana kadarki bütün e, e, mutasyonlar hep virüsü daha da güçlendirdi. Bundan sonra da öyle olacak. O zaman dünyadaki hep herkes söylüyor. Tüm dünyadaki herkes bunu söylüyor. Ne deniyor? Dünyadaki son kişi iyileşene kadar bu salgın bitmeyecek. Bu küresel salgın bitmeyecek. Ama ne yazık ki ülkeler hep bireysel hareket ediyorlar. Ee, örneğin Kanada, Avustralya, Japonya, bunlar nüfuslarının altı kadar e, aşı depoladılar. Ama öte yandan demin Mustafa Hoca da söyledi, siz de söylediniz. Daha hiç aşının girmediği ülkeler var. Şimdi yaz döneminde örneğin Kuzey Yarımküre'de bu hastalık bir miktar azalacak. E, güneşin etkisiyle, nüfusun seyrelmesiyle vesaire. Ama Güney Yarımküre'de hastalık çok daha ciddi bir şekilde etkisini gösterecek ve orada yeni mutasyonlara maruz kalacak. Sonra biz sonbaharda tekrar bize yeni mutasyonlu haliyle yeni virüsler gelecek. Bunun önüne geçmenin tek yolu var. Mümkün olan en kısa sürede aşılamak. Şu anda yaklaşık olarak yedi milyar doz aşı üretim kapasitesi var. E, aşı e, üretici e, firmalarının şu anda. Ama ihtiyacımız neredeyse bunun iki buçuk katı. Dolayısıyla da yapılması gereken şey çok basit. Bütün dünyada bu aşıların üretilebileceği birçok tesis var. Türkiye'de de dahil olmak üzere. Ama patentlerini ve bilgi paylaşımını yapmadıkları için e, burada ticari bir ürün olarak devam ediyor aşılar. Biliyorsunuz Dünya Ticaret Örgütü'ne Şubat ayında bir başvuru yapıldı. E, Güney Afrika e, başvuru yaptı e, ve Hindistan. Dediler ki bize patentini e, geçersiz kılın geçici olarak bu aşıların. Biz hem kendi ülkelerimizde bunu yetiştir, e, geliştirme e, kapasitemiz var, hem de dünyanın birçok ülkesinde böyle bir olanak var. Bütün dünya aşılansın. Ve böylelikle aşı adaletsizliği de son bulsun. Ama ne yazık ki Dünya Ticaret Örgütü biliyorsunuz üç saat toplantı yaptı ve en sonunda hayır biz bunu kabul etmiyoruz dediler. Şimdi İlaç ve Aşı Üreticileri Birliği derneklerinin bir federasyonu var. Onlar da diyorlar ki ya bu patenti e, size geçici olarak vermemiz hiçbir işe yaramaz. Bu pasta tarifi değil ki patentinin e, şeyini verdikten sonra siz de bunu yapasınız. Bunun için malzeme lazım, başka bilgi lazım, bir de e, bununla ilgili tecrübe lazım. İşte biz de diyoruz ki siz hem bilgiyi hem tecrübeyi hem patenti paylaşın lütfen. Çünkü öbür türlü siz bunu ticari meta olarak gördüğünüz sürece bu hastalığın önüne geçmemiz olanaksız.
Bunun başka bir çıkış yolu yok. Dünyada artık herkes bunu, e, öngörüsü olan herkes görüyor ki bunu tedavi ederek düzeltemeyiz. Önlememiz gerekiyor. E, o nedenle böyle yapmamız lazım. Dünya Sağlık Örgütü de bu konuda ilgili e, Tedros aşı ayrımcılığı oluyor diye o da istiyor aslında e, aşının paylaşılmasını, bilgisinin paylaşılmasını ama ne yazık ki e, şu anda aşı üreticileri böyle bir şeye yanaşmıyorlar. E, durumumuz çok parlak gözükmüyor. Bu nedenle biz çok aşı almak istiyoruz.
Evet.
Bizim gibi bazı ülkelere az aşı giriyor. Çünkü üreticiler zamanında bize vermiyorlar. Kim daha çok para verirse aşıyı ona satıyorlar. Bazı ülkeler nüfuslarının aldığı kadar aşı depoladılar. Bazı ülkelerde hiç aşı gitmedi. Bu buradan çıkış yolu yok o zaman bu salgından.
Peki şimdi konuyla alakalı Sayın İlhan size bir soru yönelteyim. Şimdi artık yani pandemi kavramına baktığımızda, yani dünya çapında salgına baktığımızda şimdi aşılamanın en önemli mücadele olduğunu biliyoruz ama dünyada tek bir vaka kalmayana kadar aşı yapmak önemli değil mi? Dolayısıyla hani dediniz ya az önce bazı ülkeler aşıları fazla stokluyor, kendilerine saklıyor. Ama aslında bunun mantığı şey değil mi? Yani diğer ülkelerle de paylaşıp dünyada bu hastalığı bitirmek önemli değil mi? Sonuç itibariyle bir süre sonra kapılar açılacak, seyahatler başlayacak ve bu seyahatler esnasında işte havaalanlarında ülkeden ülkeye, çünkü bu virüs çok daha kolay bir şekilde yayılabilir. Ne dersiniz?
Şimdi evrensel olarak bakarsak az önce Celalettin Hoca da söyledi. Aslında bir insanda dahi koronavirüs kalsa bütün dünya için tehdit söz konusu.
Evet.
Zira yaklaşık olarak baktığımızda dünya on altı on yedi ay önce bir kişinin enfekte olmasıyla başladı ve şu an geldiğimiz noktada yüz yirmi milyondan fazla kişinin enfeksiyonuyla karşı karşıyayız. Bu nedenle baktığımız zaman açıkçası üst üste koyduğumuz zaman dünyanın burada şöyle bir bakış açısı içerisinde olduğu gözlemliyoruz. Özellikle Avrupa'daki, Amerika'daki meslektaşlarımızla da konuşuyoruz. Diyorlar ki biz toplumumuzu aşılayalım, en azından bağışık hale getirelim. Belli bir yüzdesini en azından. Ağır hastalığa yakalanırsa zaten bir şey olmuyor. Ondan sonra kapılarımızı açarız. Gelenlerden aşı pasaportu isteriz. Gelenlerden P C R isteriz gibi yaklaşımlar içerisindeler. Yani açıkçası aslında bakın Dünya Sağlık Örgütü'nün, ben de çok uzun zamandır birlikte çalışıyorum ama Dünya Sağlık Örgütü'yle genelde politikaları şöyle oluyor. Daha çok parayı veren, yani güç sahibi olan ülkelerin sağlık sorunlarına yönelik çabalar sarf ediliyor. Örneğin bakın kronik hastalıklar, eğer koronavirüs pandemisi söz konusu olmasaydı en önemli ilgi alanımızdı. Doğru, Türkiye'de de artıyor hipertansiyon, diyabet, osteoartroz, kas iskelet sistem hastalıkları ama dünyada halen yoksulluğa bağlı sağlık sorunları da var. Dünyada halen H I V'in yoğun olduğu Afrika gibi bir ülke var. Dünyada halen tüberkülozun yoğun olduğu Asya var, Afrika var.
Yani.
Bu ülkeler buralara daha çok, daha az kaynak ayırma eğiliminde oluyorlar. O yüzden kendi menfaatlerini elbette ön planda tutuyorlar. Bir süre sonra da stratejileri böyle olacak. Örneğin Eylül Ekim'e geldiğimiz zaman diyecekler ki ya ben yüzde altmış yetmiş aşı yaptım zaten. Ülkem bağışık halde, toplumsal bağışıklık meydana geldi.
Dışarıdan gelenlerde aşı pasaportu bakarım. Bizim biliyorsunuz bakanlık çıkartıyor barkodlu Türkçe, İngilizce. Ya da ben P C R bakarım ya da ikisini birden isterim gibi yaparak açıkçası bu yaklaşımları benimseyebilir. Ya da karantinada tutar gelenleri. Ama maalesef öyle dünyanın genelini düşünen bir sağlık yaklaşımı söz konusu değil. Dünyanın büyük bir bölümünde. Bunu açıklıkla söylemek isterim.
Peki Sayın Kocatürk, şu da merak konusu ya aslında biraz da belki hukuki bir sorun ama bu konuda diğer halkları, ülkeleri yok sayan devletlere karşı herhangi bir yaptırım yolu var mı? Daha önce tıp camiasında böyle bir olaya denk gelindi mi? Var mı böyle e, hafızanızda, hatırınızda bir şey? Ne demek istersiniz?
E, ne yazık ki bir yaptırım yok. E, gelişmiş ülkeler e, genelde kuralları kendileri koydukları için buna benzer durumlarda e, bu kuralları kendi aleyhlerine işlemesin istemişler. Ama böyle bir talep olmuş. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda e, H I V'in ilk çıktığı ve çok Güney Afrika'da özellikle çok yaygın görüldüğü zamanlarda H I V'e etkili olan ilaçların da patentinin en azından geçici olarak verilmesi için e, müracaatta bulunmuş gene. O zaman da reddedilmiş. Aşı firmaları bunu bir ticari ürün olduğunu ve paylaşılmayacağını söylemişler. Ama az evvel Mustafa Hoca'nın söylediğine ben müsaadenizle bir katkıda bulunmak istiyorum.
Tabii lütfen.
Mesela tüberküloz bitmeyen pandemidir. Adı öyle söylenir. Ülkemizde şu anda çok olumlu bir seviyeye geldi. yüz binde yirminin altına indik. Çok olağanüstü bir başarı hikayesi oldu Türkiye'de tüberküloz mücadelesi. Ama şu anda dünyada hala en çok öldürücü sebebi olan beş hastalıktan bir tanesi. Ama gelişmiş ülkelerde çok daha az görüldüğü için çok umursanmıyor. Ya da H I V de aynı şekilde, ama H I V'den korunmanın yöntemi var. Çok basit bir şekilde korunma yöntemi olduğu için yine o çok umursanmıyor. Ama gelişmiş olan ülkeler Covid on dokuzu yok sayamazlar. Çünkü aşı pasaportu da olsa geçici bir avantaj sağlayacaktır. Turizm açısından avantaj sağlayacaktır, ticaret açısından avantaj sağlayacaktır ama ne yaparsanız yapın, aşı pasaportu da yaparsanız yapın, bu virüs sürekli olarak e, mutasyon geçirecek ve sizin testlerinizden kaçacak. De, zaten şu anda bile bazı...
O zaman Sayın İlhan dedi ya hani belki toplumların e, bağışıklık kazanmasını bekliyorlar. E, o zaman da işte kapıda karantinaya alırım ya da aşı pasaportunu olmayanı ülkeme almam gibi bir e, yaklaşım düşünüyor olabilirler dedi. Ama siz de şimdi mutasyonu ifade ediyorsunuz. Yani mutasyona uğrarsa bu virüs o zaman tekrar e, pandemi kaldığı yerden devam edebilir.
Kesinlikle öyle. O nedenle de gelişmiş olan ülkeler bu virüsü diğer hastalıklar gibi değil, bunu yok sayamazlar. Bunu mutlaka onlara hatırlatmak ve bastırmak gerekiyor. Ben aksi takdirde çok daha fazla sayıda can, mal kaybına, e, ekonomik olarak bir sürü ayrışmaya ve çok sayıda insanın hayatına mal olabilecek bir e, durum olacağını ne yazık ki e, görüyorum. Eğer yolunda gitse, aşının her ülkede yüzde altmış beş yetmişi toplumun yapılsa bu salgın tüm dünyadan kalkar. Ama öbür türlü bu hastalık tıpkı mevsimsel grip gibi ama çok daha ağır, ama çok daha ölümcül bir şekilde bir e, hayatımıza giren bir lanet olmaya devam eder. O yüzden Mutlaka bu patentin, bilginin, malzemenin ve know-how bilginin mutlaka paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda hep beraber her birimiz biz ne yapabiliriz demeden bunu mutlaka sosyal medyada, uluslararası mecralarda mutlaka dile getirmeli ve baskı kurmalıyız bu tür ülkelerin üzerine.
E, Sayın Kocatürk, bir de hep bu salgının çıktığı ilk başlarda siz kıymetli uzman konuklarımızla şunu konuşuyorduk. Yani umarız e, bu virüs bir şekilde iyi mutasyona uğrar ve etkisini kaybeder diye, ama şu ana kadar dünya üzerinde görmüş olduğumuz mutasyonlarına baktığımızda yani çok da aslında olumlu bir seyir görmüyoruz herhalde virüsün ilerleme ve yayılmasında, öyle değil mi? Yani o beklentiler doğrultusunda olumlu yönde bir mutasyon da göstermedi henüz. Yani bu tekrar kötü mutasyonlar olabilir, bu devam edebilir, bu zincir sürebilir anlamına da geliyor mu?
Haklısınız. Ee, şimdi tabii enfeksiyon hastalıkları hocalarımız, halk sağlığı hocalarımız hep e, şunu söylemişti. Dünyadaki hiçbir R N A salgını iki yıldan daha fazla sürmemiş. Bunun da en fazla iki yıl süreceğini tahmin ediyoruz ama bu virüs biraz farklı çıktı. Yani e, kalite kontrol mekanizması yok. Üretiyor, ondan sonra farklı e, virüsler ortaya çıkıyor e, ve bu farklı olan virüslere biz mutasyon diyoruz. Binlerce kere mutasyon gelişti ama ne yazık ki hep bizim için kötü anlamda gelişti ve biz şöyle bir denge olacak diye düşünüyorduk.
Evet.
Eğer bulaşıcılığı artarsa ölümcüllüğü o zaman azalır. Yüksek olasılıkla diyorduk. Ama hiç öyle olmadı.
Hı.
Hem bulaşıcılığı artıyor hem ölümcüllüğü artıyor. Tıpkı çiçek hastalığı gibi. Zamanında çiçek hastalığı da öyleymiş. Hem çok bulaşıyormuş hem çok öldürüyormuş. O nedenle bu virüs bir gün iyi bir mutasyon geçirecek keşke olsa ama hiç de öyle gözükmüyor ufukta.
Peki.
Ve bir taraftan da e, hastaneler doluyor taşıyor. Diğer tedavi e, olması gereken hastalar tedavi olamıyor. Ameliyatlar aksıyor. Dolayısıyla bütün dünyanın ekonomisi bozuluyor. Bu işten çıkışın bence tek yolu var. O da tüm dünyanın en kısa sürede aşılanması.
Peki, son olarak Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'a dönmek isterim. Şimdi Sayın İlhan, yerli aşı konusunda artık bu durumda çok önemli bir hal almış durumda. Bunu söyleyebiliriz. Türkiye yerli aşıya hangi teknolojiyle nasıl ulaşacak? Yerli aşı Türkiye'deki salgının sonu anlamına gelebilir mi?
Ee, şöyle, yerli aşı olarak aday olan birden fazla aşı var biliyorsunuz.
Evet.
Hem m R N A aşıları var, hem şu an kullandığımız Sinovac'ta olduğu gibi inaktif aşımız var. Öbürü de BioNTech gibi bildiğiniz üzere. Yeni bir aşı ile ilgili Bakan Bey çalışma olduğunu bahsetti. Yine viral partikülle ilgili başka çalışmalar var ama en önde gidene baktığımızda ilk başta ilk hızlı gidenin açıkçası Haziran başı gibi ancak e, sistemde ve kullanılabilir olacağını söylemek mümkün. Tabii yerli aşıyla beraber tedarik burada önemli. Yerli aşının tedariği yeterince sağlamasıyla beraber dışarıya da muhtaç olmadığımız sürece süreci devam ettirmemiz kolay. Bir de Fulya Hanım şu konu da çok önemli.
Tabii.
Şimdi yerli aşıyı bir kere ürettikten sonra mutantlara karşı da onu çevirmek, onu da mutant hale getirmek aslında görece daha kolay. O yüzden mutasyon da olsa bundan sonra da çok da sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Tabii güz döneminde veya yılbaşı gibi diğer yerli aşılara çıkması ile beraber hem kendi ihtiyaçlarımız karşılanacak hem de dünyaya aşı tedarik eden bir ülkede konumuna gelebileceğimiz inancındayım. Arkadaşları takip ediyorum. Hepsi çok başarılı gidiyorlar. Sunumlarını da biliyorum. Faz üç tamamlamak üzere olanlar var. İnşallah yollar açık olur. Bir an önce yerli aşıyı üretiriz düşüncesindeyim.
Peki, temenninize katılıyoruz. Ee, çok teşekkür ediyorum ben her iki kıymetli konuğuma da. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Necmi İlhan ve Profesör Doktor Sayın Celalettin Kocatürk'le.